Herkese merhaba, ben Ayşe Tolga. Kanalıma hoş geldin. Burada bolca iyi yaşam bilgisi bulacaksın. Birkaç videodur başladığımız Niyet ve Tezahür Kodları video serimizin çok önemli bir videosuyla karşınızdayım. Niyet ettiğin yaşam için nasıl bir mıknatıs haline gelirsin? Çok önemli bir söz var. Deriz ki arkadaşlar, İnanmak kişinin kendine iknasıdır ancak bilmek hakikattir. İnanmakla bilmek arasındaki farkı anladığınızda niyet ettireceğiniz her şeyin kolaylıkla tezahür yani gerçekleştiğini, somutlaştığını göreceksiniz. İnanmakla bilmek arasındaki farkı biraz açmak istiyorum bu videoda size. Çünkü en önemli şeylerden bir tanesi bu. Bir şeye inandığınızda aynı dilek dilemek gibi ki dilekle niyet arasındaki farkla üzerine de bir video paylaşmıştım. Çünkü her dilediğimiz neden olmuyor demiştik. Çünkü dilek dilemenin aslında çok da gerçekleştirici bir gücü yoktu. Niyet etmenin önemi vardı. Dilekle niyet arasındaki fark nedir? İzlemek isterseniz linki buraya bırakayım. O videoda bir izleyin ki buraya geri geldiğinizde ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Şimdi dilek ne demiştik? Dilek dilediğim zaman gerçekleşmesini istediğim o hayalim, o arzu ettiğim her neyse onu kendi dışımdaki bir güce teslim ediyorum. Ben bunu gerçekleştirebilecek güçte değilim. O yüzden diliyorum. Ben yapamam. Benim dışımdaki bir güç yapsın. Ancak evren böyle işlemiyor. Çünkü evren reaktif ve proaktif iki tane sistem üzerinden işliyor. Ve reaktif sistem dediğimiz bekleyen, oturan ve olmasını beklediği için de çaba göstermeyen, emek harcamayan bir sistem. Bu işte dilek dileyenlerin metodu. Dilek dilemekle kalırsınız arkadaşlar ve kaba tabirle daha çok beklersiniz demek zorundayım. Ama niyet ettiğimde bu ise reaktif değil proaktif bir davranıştır ve burada tüm sorumluluğu kendi üzerime alırım. Yaşamımda tezahür ettirmek istediğim her şeyin bilinçli yaratıcısı bir tek benim. O yüzden niyet ettiğim her şeyi gerçekleştirebilirim. Bunu fark ettiğimde inanmakla bilmek arasındaki farka geçeceğiz. İnanmak şöyle bir şeydir. İnanıyor olmak bizim için çok belirleyici bir şey değildir. Biliyor olmak bizim için belirleyicidir. Çünkü inandığınızda biraz önce söylediğim gibi inanmak kişinin kendini iknasıdır demiştik. Ne demek kişinin kendini iknası? Ben kendimi bir şey mi ikna etmeye çalışıyorum? Evet dostum, kendini bir şey ikna etmeye çalışıyorsun. O da sende olmadığını zannettiğin bir şeye. Niyet ve tezahür kodları eğitiminde çok basit bir soru sorarım genelde katılımcılarıma, öğrencilerime. İsmin ne diye sorarım. Senin ismin ne? Benim ismim Ayşe. Peki isminin Ayşe olduğuna inanıyor musun? İsminin Ayşe olduğunu biliyor musun? Bu basit soruya kendin için bir cevap ver. Sana birkaç saniye vereceğim. İnananlardansan yani bu kadar basit bir gerçeğe bile inanıyorsun. Halbuki isminin Ayşe olduğunu biliyor olman lazım. Çünkü isminin Ayşe olduğunu biliyorsun. Bu sana verilmiş bir isim ve yaşamının başından itibaren ismim bu. Dolayısıyla ben ismimin Ayşe olduğuna inanmıyorum. İsmimin Ayşe olduğunu biliyorum. İşte yaşamında da gerçekleşmesini istediğin bütün niyetlerinin karşılığının sadece sende olduğunu İnanmazsan, sadece sende olduğunu bilirsen yaşamının gerçekleştirici gücü sen olacaksın. O yüzden inandığımızda yine aynı dilek dilemek gibi yaşamımızdaki gücü başka bir güce veririz. Yaşamımızda olmasını istediğimiz, arzuladığımız her şeyi kendi dışımızdaki bir güce bağlarız. Ben bunun olacağına inanıyorum. Hayır, ben bunun olacağını biliyorum. Bunu nasıl yapıyorsun? Nasıl bu kadar yetkin ve inanır konuşuyorsun Ayşe diyebilirsiniz. Ama ben bunu çok uzun zamandır yapıyorum sevgili dostlar. Bunu 1999 senesinden beri uyguluyorum. Küçük bir kızken de zaten dileklerimi ve niyetlerimi defterime yazardım. Yazmanın gücünü o zamandan fark etmiştim. Ama 1999 senesinde yaşamımı çok değiştiren çok önemli bir eğitimden sonra kendi yaşamımın, niyetlerimin bilinçli tezahür ettiricisi olarak kendi hayatımı devam ettiriyorum. Bunu sadece ben değil, çevremde bütün sevdiklerim, dostlarım, ailem de bilirler ve bu bilgiyi onlara da aktardım ve onlar da yaşam kalitenin arttığını deneyimlediler. Ve ben de bunları son 2 senedir Niyet ve Tezahür Kodları ismini verdiğim yepyeni bir seminer dizisiyle insanlarla, sizlerle paylaşıyorum. Eğer siz de niyet ve tezahür kodları konusunda derinleşmek ve bu konuda ustalaşmak isterseniz 23 Eylül'de ikincisini yapacağımız 21 günlük kampımıza katılmak isterseniz videomun altındaki kayıt linkinden başvurunuzu yapabilir ve 23 Eylül'de benimle ve ekibimle birlikte siz de gerçekleştirici bir üstad olabilirsiniz. O yüzden inanmak dediğim şeyin içerisinde kendi dışında bir şüphe barındıran, gücü başkasına veren, başka bir şeye, başka bir duruma veren bir tanımlama vardır. O yüzden de çok sevdiğim bir dostum da der zaten. Ben derler ya, Allah'a inanmak vardır mesela. Gerçekten Allah'a inanmayın arkadaşlar. Allah'ı bilin kadar net bir şey söylüyorum. İnanmak gözümüzle görmediğimiz bir varlığa, bir şeye, bir fenomene, bir duyguya, bir duruma kendi kendimizi ikna etmeye çalışmaktır. Halbuki bilmekse onun zaten varlığını koşulsuz şartsız kabul etmektir. Dolayısıyla ben Allah'ın varlığına inanmıyorum arkadaşlar. Ben Allah'ın varlığını biliyorum. Allah'ı bildiğim gibi ve onun da tezahür ettirici evrenindeki sonsuz bolluğa ve berekete güvendiğim gibi evrende de niyet ettiğim her şeyin gerçekleştiğini biliyorum. Belki şu anda söylediklerim seni rahatsız ediyor. Ayşe kendini Allah'a şirk mi koşuyor falan diyebilirsin. Hayır, koşmuyoruz. Çünkü tezahür dediğimiz şey Allah'ın ol dediği alanda, yaratılmış olan alan içindedir. Ve insan yaratılmış olan alanın içerisinde tecelli ettirendir sevgili dostlar. Ve bu alan sana kıtlık yaşaman, yokluk yaşaman, acı yaşaman, kayıp yaşaman için değildir. Bu alan sana cenneti de vaat edebilir, cehennemi de vaat edebilir. Bunu senin zihninin yapacağı bilinçli tercihlerle yaşatabilirsin. Neyi seçeceğine bağlı. Reaktif bir davranış içerisinde. Zaten benim başıma güzel şeyler gelmez. Zaten hep benim işte ilişkilerimde hep aldatılırım. Zaten paramı da elimde tutamam. Hep fakirimdir. Cüzdanımda bir kuruş para olmaz. Zaten iyi işler beni bulmaz. İş görüşmelerine giderim ama gittiğim hiçbir iş görüşmesi güzel olmaz. Kimse benim kıymetimi bilmez deyip kenarda köşede hayıflanarak oturanlardan mı olacaksın?
Yoksa ben bunun daha iyisini yapabilirim. Bugüne kadar kötü ilişkiler yaşadım, hep aldatıldım. Acaba bunu düzeltmek için ne yapabilirim deyip kendini geliştirenlerden mi olacaksın? İşte evren çabayı seviyor. Niyetlerini gerçekleştirebilmen için de, tezahür ettiren olabilmen için de mutlaka bir çaba içinde olmalısın. Bunun için de farkında olmadığın niyetlerinle senin arandaki bütün bu blokajları, enerjetik blokajları ki bunlara biz inanç diyoruz, ki biz bunlara kendi kendine yanlış alışkanlıklar diyoruz. Bunları temizlemen lazım. İki videodur sana çok güzel çalışmalar paylaştım. Eğer bu videoyu ilk kez izlediysen, diğer videoları izlemediysen, niyet ve tezahürün önündeki bilmediğin engelleri temizlemen için olan videomun linkini buraya bırakacağım. O çalışmayı lütfen yap ve sonra buraya gel. Bu videoda sana daha ileri seviye bilgiler paylaşıyorum. Niyetini elde etmekte bir mıknatıs gibi nasıl olabilirsin? Şu kadar kısa bir sürede olabilirsin. Niyetlerin gerçekleşmesi saliseler içerisinde olur. Çünkü evrende bolluk ve bereket her yerdedir. Ve sen eğer yüksek titreşim duygulara sahip, yüksek titreşim yaşamdaki bir varlıksan ve bunun için de düzenli olarak çalışmalarını yapıyorsan, ki buradaki en önemli çalışma şimdi sana vereceğim büyük bir sır olacak. Bu 21 gün boyunca yapacağım çok çok önemli bir bilinçaltı temizlik çalışması. Bu bilinçaltı temizlik çalışmasını yaptığın zaman senin hayatında yaşam kaliteni bozan ve biraz önce bahsettiğim o yanlış inançlar, yanlış alışkanlıkları temizlemene bir saniye içinde yardımcı olacak bir temizleme çalışması. Daha önceki videolarda yapacağın temizliklerden bahsetmiştik. Farkında olmadığın blokajlardan bahsetmiştik. İstediğin yaşamı yaşamanın önünde bir mıknatıs olmanı engelleyen, bilmediğin faktörlerden bahsetmiştik. Bugünkü videoda da şunu söyleyelim o zaman. Bir sonraki aşamaya geçelim. Seni limitleyici inançlar nelerdir? İstediğin yaşamın önüne geçen limitleyici inançları nelerdir? Herkes başarılı olmak istiyor. Herkes mutlu bir evlilik yapmak istiyor. Herkes çok zengin olmak istiyor. Mu acaba? Hayır değil. İnan bana şöyle oluyor. Genelde bu insanların yüzeysel olarak yüksek sesle söyledikleri şeyler. Ama arkada bilinçaltılarında onları bir kukla gibi oynatan eski değersizlik düşünceleri, yetersizlik düşünceleri, kıtlık bilincine ait korkuları ve sahip olacakları şeyleri kaybetmek ya da başarılı olma korkusu gibi adını sayamayacağım milyonlarca bilinçaltı korku, vesvese ve düşük titreşim duygu seni bir kukla gibi oynatırken sen istediğin kadar ben mutlu bir evlilik yapmak istiyorum, ben çok zengin olmak istiyorum, ben başarılı bir iş sahibi olmak istiyorum de arka planda onlar seni gizli iplerle geriye doğru çekiyor olacaklar. O yüzden yapman gereken şu: yaşamamın önünde olan, farkında olmadığım limitleyici inançlarım nelerdir? Çok başarılı olmak istediğini söyleyen bir danışanım vardı. Benimle beraber çok da iş dünyasında başarılıydı. Belli yerlere kadar gelebiliyordu. Belli işler teklif ediliyordu. Belli görüşmelere gidiyordu ama hep aynı sonuç oluyordu. Başa dönüyordu ve hüsran oluyordu. Ve artık yetersiz, değersiz ve başarısız olduğuna çok inandığı bir noktada benden koçluk seansları almaya geldi. Ve onunla yaptığımız seansların sonunda farkında olmadığı çocukluğundan, babasından, bu bir erkekle çalıştığım danışanım, Babasından ona aktarılan yetersizlik, değersizlik ve başarısızlık duygusunu fark etti. Çünkü bu farkında olmadan seni bir gölge gibi hayatın boyunca takip ediyor. Ve sen bunu farkında olmadan yaşamın boyunca girdiğin her yere taşıyorsun. Başarılı bir üniversite okumuş olabilirsin. Şans eseri. Şans eseri belki iyi bir işe girmiş olabilirsin ama bunu devam ettirebilmek için neye ihtiyacın var? Sakinleşmeye, dinginleşmeye, temizlenmeye ve hafiflemeye ihtiyacın var. Limitleyici inançlar sayamayacağım kadar çok olabilir. Farkında olmadığın pek çok limitleyici inancın olabilir. Ve sen bunların içerisinde debelenirken yaşamda olmasını arzu ettiğin niyetlerin senden uzağa kaçıyor olabilir. Çünkü mıknatıs yasası gereği şöyledir. Zıt kutuplar birbirini çeker, benzer kutuplar birbirini iter. Sen yaşamında sahip olmak istediğin mutlu, kaliteli bir ilişkiye sahip olmak isterken arka planda senin bozuk plan, ilişkilerde erkekler hep aldatır, ilişkilerde kadınlar sadece zengin erkekleri seçer ve kadınlar erkekleri kullanır şarkısı dönüyorsa zaten böyle bir ilişki yaşaman mümkün değil. Hep benzer insanları hayatına çekeceksin. Çünkü bilinçaltın sana seni ispatlamak ve seni haklı çıkartmak için o kısır döngüyü yaratacak senaryoları getirecek. Bilinçaltının gücünü fark etmeden ve yaşamında seni bir kukla gibi nasıl oynattığını fark etmeden bir mıknatıs olman mümkün değil. O yüzden önemli şey limitleyici inançlarını fark et. Bunu yapmak için ne yapacaksın? Birkaç videodur sana söylediğim gibi 21 gün boyunca. Çünkü 21 gün zihinsel alışkanlık sayısıdır ve bir eylemi düzeltmek istiyorsak, bir alışkanlığı kırıp yeni bir olumlu alışkanlık elde etmek istiyorsak yapacağımız şey basit. 21 gün boyunca defterimize farkında olmadığımız limitleyici inançlarımızı yazmamız. Ben uzun süreli bir mutsuz bir evlilik yaptım ve ondan sonra ağzım o kadar çok yanmıştı ki bana sevgiyle, şefkatle yaklaşan hiçbir erkeğe yaklaşamadım. Hayatım boyunca güvendiğim tek erkek olan eski eşimin benim üzerimde yarattığı duygusal acı ve travma o kadar büyüktü ki çünkü çok güvendiğim bir insan sevgimi ve kalbimi kırıp yerlere atmış ve üstüne tepinmişti. Dolayısıyla ben kendimi kapattım ve yaşadığım her olayda, her kişide, her erkekte, her ilişkide eğer incineceğim travmasıyla onlardan uzak durdum ve kendimi onlardan uzak tuttum. Ta ki bunu fark edene kadar. Sonra dedim ki hayır, yaşadığın bir tane senaryo bütün dünyadaki sonsuz olasılıklar evrenindeki yaşayabileceğin mutlu bir ilişki senaryosunu etkilememeli. O yüzden kendimle çalışmaya başladım. Farkında olmayan limitleyici inançlarımı fark ettim. Birini çok seversen, birine çok güvenirsen o eninde sonunda senin kalbini kırar. Birine sakın güvenme, özellikle bir erkeğe sakın güvenme. Ona teslim olursan, kendini yaslarsan o mutlaka bu güveni kötüye kullanır gibi inançlarım vardı ve bunları fark ettim. Bunları temizledikten sonra kendimi yaşamımda pozitif, olumlu, beni besleyecek bir hayat arkadaşına hazır hale gelebildim.
Evim çok pisse, evim çok bakımsızsa, çok kirliyse ben burada nasıl mutlu bir hayat yaşayabilirim? İşte bilinçaltınız da kirli bir ev gibi, bakımsız bir ev gibi sevgili dostlar. Bilinçaltımdaki bu kirleri, bu pislikleri temizleyip evimin bakımını yaptığım zaman orada refah içinde yaşayabilirim ve istediğim yaşam için, niyetlediğim yaşam için bir mıknatıs haline gelebilirim. Umarım videomu beğendin. Böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Senden en büyük ricam 21 gün boyunca temiz bir yüreklilikle, dürüstlükle ve adanmışlıkla bu videodaki sana söylediğim şeyleri yapman. Ve bunun sonunda bana teşekkür edeceğini biliyorum. Teşekkürünü şimdiden aldım, kalbime koydum. Sen de faydasını görebileceğin bir dostunla paylaşırsan bu ışığı yaymamıza vesile olacaksın. Bugünlük benden bu kadar. Sevgi ve ışıklar.